Merhaba arkadaşlar. Bu elimde gördüğünüz e, bebek emzikleri, emziğinin başlığı. Bu yeni anne adayları için tavsiye ediyorum. Bebekler hangi emzikle başlarsa o şekilde devam ediyor ve bizim de bir tane bundan vardı ve diğer plastik emziklere göre bunlar bir tık daha pahalı. Yani benim aldığım bu biberon beş yüz altı yüz lira. Diğer plastik biberonlar bir yüz yüz elli lira arası. Bunlar beş yüz altı yüz lira arası. Bu başlığı da iki yüz T L'ye aldım. Siz de e-bebekten aldım. Siz de oradan alabilirsiniz. Bebeğinizi bunlara alıştırın. Çünkü diğerleri plastik olduğu için bebekleriniz hem iştahsız, yani kilo kaybı olur. Fazla şey sert olduğu için plastik. Ee, bun-, bunun diğer biberonlardan farkı şu şekilde, ne gerek var demeyin. Diğer tüm biberon çeşitlerinin hepsi plastik ama bu silikon. Yani bebekleriniz yemek yerken çok çok yiyorlar ve yorulmuyorlar. Artı ağızları falan da acımıyor, acıtmıyor. Mesela diğer bebekler bundan içebilir ama bunu kullanan benim bebeğim mesela diğer biberonları kullanmıyor. Şu şekilde ebebekten yeni aldım bunun başlığını. Bende bir tane daha vardı ama su içmek için artı biberonunu, su biberonu var ama küçük kullanıyorum ama çocuk onu sevmiyor pek fazla. Su biberonu da ayrı ama iki çeşit mama yedirmek için mesela birine farklı, birine farklı kullanmak için bunlardan alabilirsiniz. Bunun içinde iki yüz T L ve içinde iki adet var. iki adet başlık var. Yani tanesi yüz liraya geliyor. Bu şekilde. Bir de anlatım kılavuzu var. Şu şekilde. İki tane daha bu başlıklardan aldım. Diğer biberonlarını çünkü kullanmıyor ve diğer biberonlar çok sert, hani bastırılmazken bakın görüyor musunuz? Silikon. O yüzden bebeğime iki tane de bunlardan aldım. Şöyle. Size de bunları tavsiye ederim. E-Bebek'te iki yüz liraya içinde iki tane bunlardan bulunan var. Ve diğer biberonlara göre, e, çocuğun ağzını tam ka-, kapsıyor. Kocaman ağzını açıyor. Diğer şeylerde ufacık açıyor. Ağzını ufacık açtığı için yavaş yavaş yemiyor. Ve siz mama, biberona mama yedirirken çok zaman kaybına uğruyorsunuz ve çocuk yoruluyor, huysuzlanıyor, bağırıyor vesaire. E, acıktığı zaman çok bağırıyor, çok ağlıyor. Ama bunlardan iç-, çünkü yavaş yavaş oradan geldiği için çocuk geç doyacağını bildiği için bağırıyor. Yani bir an önce gelsin zaten benim karnım geç doyacak kafasında. Yani bebek deyip geçmeyin. O yüzden bu silikonlu böyle natural light internette de satılıyor. Şunlardan kullanmanızı tavsiye ederim.
Ben kullandım, memnun oldum. Diğer e, ileride ilk çocuğuma, ileride e, ikinci veya daha fazla çocuğum olduğu zaman gene bunlardan kullanmak isterim. Çünkü diğer biberonlar yüz yüz elli lira, çocuğunuzdan kısmayın. Ama bunların sadece biberon başlıkları bu kadar. Zaten bu biberon başlıkları pahalı. Ve diğer aldığım biberonlar, çocuğun içmediği o biberonlar üzerindeki yazılar elli, otuz, altmış, doksan miligram yazılanlar bu biberondan sonra almama rağmen hani içine su koyarım vesaire. Yani yedek yedek sıcak su kalsın oradan o, o biberonuna koyayım diye yap. O biberonların hepsini çok az kullanmama rağmen diğer aldığım o sizin aldığınız yüz yüz elli liralık şeyler hepsinin üzerindeki o resimleri, e, o şeyleri bir iki ay içerisinde soldu ve bazıları silindi ama bu başlığın biberonunu alırsanız o üzerindeki otuz altmış miligramlık yazılan yazılar asla silinmiyor. Gerçekten çok kaliteli. O yüzden bunu size tavsiye ediyorum. Ve şekil olarak da gayet kullanışlı. Bebek eline aldığı zaman diğer biberonu uzun ince olduğu için sanki fazla süt yokmuş gibi. Ama benim çocuğuma ben bu biberonu verince biraz daha geniş olduğu için çocuk orada daha çok süt olduğunu zannediyor ve içtikçe daha çok içiyor. O yüzden size bunu tavsiye ediyorum. Videom bu kadardı.